Herkese selam arkadaşlar. Bugün üç D yazıcı ile kelebek bıçağı bastık sizin isteğiniz üzerine. Discord'dan içerik öneri kanalına bir takipçimiz yazmış bu içeriği. Benim de hoşuma gitti. İlgi çekeceğini düşündüm ve çekmeye karar verdik.
Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Siz de aşağıdaki açıklama kısmındaki Discord linkinden Discord adresimize gelerek bu tarz içerik önerilerinde bulunabilirsiniz. Hepinizi Discord'da bekliyorum. Devam edelim.
Şimdi dokümanlarımız bu şekilde. Kelebek bıçağımız var bu şekilde. Bunları üç D yazıcıdan basacağız. Bunları da internetten bulduk. Bir tanesi de vardı. İsmini unuttum şu anda. Ee, aşağı açıklama kısmına koyarım o sitenin linkini. Şu anda da zaten ekranda gördüğünüz gibi baskı şu an kalitesi normal, hani orta düzey bir baskı. Çok profesyonel olmasa da gene işimizi görür.
Şimdi arkadaşlar biraz baskı aşamalarından bahsedeyim size. İlk önce internetten bulduğumuz baskı modelini yazıcıya göre optimize etmemiz gerekiyor ve bu optimizeyi de biz şöyle yaptık. Normalde tek parça olan bu model daha kaliteli olması sebebiyle üç projeye bölüp üç D baskı olarak çıkardık. Yani üç proje derken önce elimizde tutacağımız alt kısımlar, daha sonra bıçağın keskin olan üst tarafı ve en sonunda da bu iki parçayı birleştirmek için aparatlar. Biz baskı kalitesini sağlamak için böyle bir optimize yaptık. Fakat çıktı sırasında birçok sorun meydana geldi. İşte o yazıcıdaki filamentin eridiği yerde bir sıkıntı oluştu, tıkanıklık oluştu. O yerin içerisini açtık, parça değişimi yaptık, daha sonra geri kapattık. İlerleyen zamanlarda baskıda bir hata oluştu. Hem de tam yüzde seksen civarlarında filamentte bir hata oluştu. Ve o ucundan akması gereken filament akmadı ve parça yarım kaldı. Yani parça çöp oldu. O sorunu çözmeye çalışırken abartısız söylüyorum üç dört saatimiz gitti. Ama en sonunda sorunu çözdük. Çıktıları bastık. Güzel bir şekilde hataları maket bıçağıyla kestik. Parçaları birleştirdik ve en sonunda sonuca ulaştık. Gerçekten çok güzel oldu. Ben beğendim. Çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum ama bıçak benim için çok kıymetli oldu. Yani şöyle söyleyeyim, para versem bu kadar değerli olmazdı. Aynı şekilde para verseler vermem yani, o kadar kıymetli benim için. Çok uğraştık sanırım ondan diye düşünüyorum. Ha unutmadan bu videodaki teknik destekleri ve rehberliği için Erdoğan hocama teşekkür ediyorum. Buradan saygılar, selamlar ve sevgiler olsun ona. Diğerki videolarda görüşmek dileğiyle.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
Our interest. Look around, try to find the people who stand out, the faceless crowd, lost and found. Picking up on the speed of sound to faster ground, moving on. I can't hold back all the new progress, what I've done best, but how about now? Showing off all of the things you missed, all your interests.
Video bu şekildeydi arkadaşlar. Sizin de üç D yazıcıdan basmamızı istediğiniz bir içerik varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord adresimize gelerek de içerik önerebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Güzel.